Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünyanın en meraklı, en zeki hayvanı papağan Mm-mm, değil. O sadece konuşuyor, meraklı değil. Hmm, sadece hiç değil. Maymun Mm-mm. Dünyanın en zeki, en meraklı hayvanı karga. Başka hayvanları kızdırdıkları doğru mu yoksa?
Yüz yıl gibi uzun bir süre yaşadığımız insanlar tarafından anlatılmış eski bir hikayedir. Oysa biz yüz yıl değil on beş ile yirmi yıl kadar yaşarız. Uygun koşullar olduğunda yaşam ömrü kırk yılda olabilir. Ama bu çok nadir görülen bir şeydir.
Başka hayvanları kızdırdıkları doğru mu yoksa?
Öfke mi? Asla değiliz. Sadece birbirimizi çok koruruz ve çok severiz. Siz onu öfke olarak mı düşündünüz?
Peki onlar olmasaydı ne olurdu? Hmm, acaba parlak cisimleri sevdikleri doğru mu? Peki onlar olmasaydı ne olurdu? Hmm, acaba parlak cisimleri sevdikleri doğru mu?
Sizin bizim hakkımızda merak ettiklerinizi biz de sizin hakkınızda merak ediyoruz. Acaba insanlar gerçekten bizi böyle mi görüyor?
Hep birlikte hayvanlar dünyasına ineceğiz ve onlar bize kendilerini anlatacak.
Çok yetenekli ve çok da meraklıyız. İşte bu yüzden insanlar hakkımızda bir sürü hikaye uydurmuştur. Ama birçoğu doğru değil. İsterseniz ben size doğru bildiğiniz yanlışları anlatayım. Mesela kargalar cenaze töreni düzenler. Kargaların bulmaca çözme yeteneği küçük bir çocuğunki kadar gelişmiştir. Kargalar alet kullanabilir ve alet yapabilir. Kargalar yiyeceklerini saklamak için birçok yol dener. Hatta yiyecek bulmak için her türlü yolu dener. Kargalar evde iyi bir yardımcıdır. Kargalar dedikodu yapabilir. Kargaların tıpkı insanlar gibi kendi lehçeleri vardır. Tehlike anında farklı sesler çıkarır ve türdaşlarını uyarır, onları korur. Kargalar kesinlikle iki yüz yıl yaşamaz.
Bunlar doğru bildiğiniz yanlışlar. Ama elbette koşulları oldukça zor olan bir dünyada yaşamak için çok zeki, çok meraklı olmak gerekiyor. Biz de öyleyiz. En önemlisi de ne biliyor musunuz? Kargalar tam bir çevrecidir. Özellikle yiyeceklerini alır, toprağa gömerler ve bazen orada unuturlar. Bu da yeni ağaçların büyümesine, gelişmesine sebep olur. Yani kocaman ormanlar biraz da bizim eserimiz. Hatta besin çeşitliliğimiz fazla olduğu için, yani hem otçul hem etçil olduğumuz için tarıma da çok ciddi katkımız var. Bunları unutmayın. Biz de sizinle aynı dünyada yaşıyoruz ve biz de sizi merak ediyoruz.